İnanılmaz bir potansiyel sahip.
Evet.
İnanılmaz bir potansiyele. Ve e, dışarıdan bak, şimdi ben Akhisar'da da bu sorunu yaşıyordum. Aynı şehirde yaşaya yaşaya sadece eksi yönleri görüyorsunuz, artıları biraz görmüyorsunuz. Onlar sizin için normal hale geliyor. Ki Akhisar çok sosyal, çok keyifli, her yere yürüyebileceğiniz, temiz, hani insanı güzel bir şehirdir.
Aynen doğru.
Manisa'ya geldiğiniz zaman aynı şekilde şehirleşmesi belli oranda doğru, eksiklikleri olan ama e, bir büyük şehir havası kazanmaya başlamış.
Evet.
E, O S B'siyle, e, tarımıyla, e, insanıyla, e, iş gücüyle ve hani İzmir'in yanında İzmir'in çok daha önüne geçebilecek bir potansiyel sahip bir şehre sahibiz. Bu bir avantaj ama bunu doğru kullanabilirsek, yanlış politikalar yaparsak da e, İzmir'in iş, iş, iş deposu oluruz.
Aynen.
Yani sanayisi oluruz. Başka bir iş yapamayız. E, doğru işler yapılmış, yanlış işler yapılmış. Bundan sonraki aşamalarda işte bu B Y D fabrikasında olsun, beyaz eşya yatırımlarında olsun, bence doğru işler yapabilirsek e, Manisa'yı bölgenin parlayan yıldızı haline getirebiliriz.